Merhabalar arkadaşlar. Seve Seve K P S S kanalında yeni bir gelişim psikolojisi videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videonun içeriği duygusal gelişim olacak. Bir diğer adıyla bağlanma kuramları. Zaman zaman denemelerde, zaman zaman soru bankalarında ve hatta sınavda K P S S'de bile karşımıza çıkan oldukça önemli bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. üç ana başlık altında inceleyeceğim bu konuyu. Birincisi anne bebek bağlanması, yani Ainsworth ve Bowlby'nin bağlanma kuramı çerçevesinde. İkincisi romantik ilişkilerdeki bağlanma. Hazan ve Shaver isimli iki araştırmacının bağlanma stillerinden bahsedeceğim. Üçüncüsü de arkadaşlık ilişkilerini anlatan Bartholomew ve arkadaşlarının dörtlü bağlanma kuramından bahsedeceğim. Arkadaşlar Ainsworth ve Bowlby farklı iki araştırmacı, farklı iki kuramcı. Bunlar farklı deneyler yapıyorlar. Ve e, Bowlby içsel çalışan modeller isimli bir kavramdan bahsediyor. Diyor ki Bowlby, annenin bebeğe yaklaşımı, annenin bebekle e, kurduğu ilişki onun an, bebeğin anneye bağlanması üzerinde etkilidir. Yani siz bebeğe nasıl davranırsanız onun size nasıl bağlanacağını da etkilemiş olursunuz diyor. Ve bunun için e, ortaya attığı bu kuram Ainsworth tarafından bir deneyle sınanıyor arkadaşlar. Şimdi Ainsworth'un deneyi yalancı oda deneyi olarak da geçer. Ee, hepimizin bildiği bir oda sistemi. Dışarıdan içerinin gözlenebildiği ancak içeridekilerin dışarıyı gözleyemediği aynalı oda denilen bir sistemde Ainsworth bir grup anne ve bebeği gözlemler arkadaşlar. Şimdi deneyin temel e, unsurları şunlar. Önce bir grup anne ve bebek odaya alınır. Davranışları gözlenir. Daha sonra bakın ilk aşama çok önemli. E, bağlanma türlerini e, birbirinden ayırt edebilmemiz için ilk kriter burası çünkü. Annelerden odadan çıkması istenir. Çocuklarıyla konuşmasını, geçici bir süre odadan ayrılacağını çocuğuna ifade etmesini ve odadan ayrılması istenir. Bu birinci aşama. Yaklaşık bir beş on dakika geçtikten sonra da annelerin tekrar bu aynalı oda denilen odaya, bebeklerin bulunduğu odaya dahil olması istenir. Şimdi Ainsworth tabii ki bunu üç beş kişi üzerine yapmamış. Yani yüzlerce e, anne bebek gözlemiş ve daha sonra anne ve bebek arasındaki bağlanmanın arkadaşlar dört şekilde olabildiğini, dört farklı şekilde gruplandığını gözlemiş. İşte sorularda bizim asıl işimize yarayacak olan kısım burası arkadaşlar. Bu bağlanma türlerini birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Buraya çok dikkat edelim o yüzden. bir. Ainsworth'un söylediği ilk bağlanma türü güvenli bağlanma.
Anne ile bebek arasında güvenli bir bağ oluşturulabilmişse. Bu bağ nasıl oluşur arkadaşlar? Ondan da çok kısa bahsedeyim. Eğer anne bebeğe zamanında bakım vermişse, karnını doyurmuşsa, altını temizlemişse, ondan sonra ihtiyaçlarını gidermişse, sevgi dokunuşunda bulunmuşsa, bebekle konuşurken ya da çocukla konuşurken e, yalan söylememişse, örneğin işe gidecek, çocuk bir türlü bırakmıyor, ben hemen kapının dışına çıkıp geliyorum dedi, gitti ve saatler sonra geldi. Bebekte artık güven duygusu oluşmaz tabii ki. Ancak anne ile annenin bebeğe e, iletişiminde e, işe gitmek zorundayım, uzun bir süre gelemeyebilirim. Tabii ki bebek saat kavramını bilmeyebilir. Güneş battıktan, hava karardıktan sonra eve geleceğim. E, bu sürede de sana işte e, annem bakacak, bakıcı bakacak gibi böyle güven verici bir dil, dürüst bir dil kullanırsa anne ile bebek arasında güvenli bağlanma oluşur. Nasıl etkisini gösterir? Arkadaşlar güvenli bağlanmada bebek anne ortamdan çıktığında çok az, düşük düzeyde bir kaygı yaşar. Yani annenin ortamdan çıkması bebek için çok büyük bir kaygı sebebi değildir. Çünkü biliyor ki anne geleceğim dediyse bir süre sonra tekrar ortama gelecektir. Biraz hız, böyle mızmızlanır, huzursuzlanır ancak sonrasında oyununu oynamaya devam eder. Ve anne tekrar ortama girdiğinde gider boynuna sarılır. Sevinç gösterisinde bulunur. Demek ki anne ortamdan çıktığında çok düşük düzeyde kaygı, anne ortama girdiğinde bir sevinç gösterisinden bahsediyor. Sorularda bunlara dikkat edeceğiz. İkinci boyut arkadaşlar, bundan sonraki diğer üç bağlanmada güvensiz bağlanmadır. Güven, ikincisi güvensiz kaygılı, güvensiz kararsız, güvensiz çelişkili ya da güvensiz ikircikli bağlanma türü. Şimdi bu bağlanmada anne de bebek arasındaki bağ artık bağışıklık, bağımlılık boyutuna gelmiştir. Artık bağlılık yoktur, bağımlılık vardır. Muhtemelen anne birkaç kez yalan söylemiş ve bebeğin kendine olan güvenini kırmıştır. Böyle bir durumda arkadaşlar anne odadan ayrıldığında bebek annenin gitmemesi için bacağına yapışır, kendini yerlere atar, bas bas bağırır. Zaman zaman anaokullarının önünde ya da çevrenizde, etrafınızda bu manzarayı görmüşsünüzdür. Annesi ortamdan ayrıldığı anda ayrılmaması için her türlü kıyameti koparan, böyle bas bas bağıran, kendini yerlere atan çocuklar görmüşsünüzdür. Şimdi burada bir e, püf noktası var. Şimdi anne odadan ayrılmasını istemiyor bebek. Niye? Yanında olmasını istiyor annenin. Ama anne odadan ayrıldı, bir şekilde ikna edildi, zorla ayrıldı. Tekrar odaya geldiğinde normalde ne beklenir arkadaşlar? Yanından gitmesini istemediğin biri aynı ortama geldiğinde sevinmen beklenir. Ancak bakın Ainsworth şunu gözlemlemiş. Bu bebek anne ortama girdiğinde Şiddet tepkisi gösteriyor. Anneye vuruyor, yani sevinmiyor, şiddet tepkisi gösteriyor. Neden kararsız, neden çelişkili, neden ikircikli tabirini kullandığını daha iyi anlıyoruz burada. Anne ortamdan ayrıldığında yüksek düzeyde kaygı, anne, anne ortama girdiğinde şiddet göstergesinden yakalayabiliriz güvensiz kaygılı bağlanmayı. Bir diğer bağlanma türümüz arkadaşlar yine güvensiz bir bağlanma türü, güvensiz kaçınan bağlanma. Bu bağlanmanın temel özelliği daha çok ilgisiz annelerde görülür. Yani ilgisiz anne baba yetiştirme tutumuna sahip ebeveynlerle çocuklar arasında güvensiz kaçınan bağlanma görülür. Sebebi şudur. Anne bebeğin ihtiyaçlarını karşılamamıştır. Anne bebekle ilgilenmemiştir. Daha doğrusu şöyle ifade edelim. Anne bebek için bir anlam ifade etmemektedir. Nasıl gözlemlemiş bunu Ainsworth? Anne diyor ki ben gidiyorum, beş dakika sonra geleceğim diyor bebek. Bakıyor anneye, hiçbir şey olmamış gibi oyununa devam ediyor. Anne ortama geliyor. Ben geldim çocuğum diyor. Çocuk bir bakıyor, hiçbir şey olmamış gibi yine oyununa devam ediyor. Yani annenin ortamdan çıkmasıyla ortama girmesi çocuk için hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü anne bu bebeğe sağlıklı bakım vermedi, ilgisiz davrandığı için. Ortama, ortamdan çıktığında da ortama girdiğinde de hiç kaygı yok, hiç umursamazlık düzeyinde bir tavır varsa buna da güvensiz kaçınan bağlanma diyeceğiz. Dördüncü bir güvensiz bağlanma türü olarak Ainsworth de şunu gözlemlemiş arkadaşlar. Bazen bebekler güvensiz kaygılı davranıyor. Aynı bebek bazen güvensiz kaçınan davranıyor. O zaman bu bağlanma türüne de düzensiz bağlanma demiş. Deorganize bağlanma. Organize olmamış bağlanma demiş. Yani şöyle düşünebilirsiniz düzensiz bağlanma için. iki, üç. Bazen iki, bazen üç gibi. Bazen kaygılı, bazen kaçınan gibi davranan çocuklara da deorganize, düzensiz bağlanma demiş. Bu kuramdan yola çıkarak arkadaşlar, bakın bu kuramdan yola çıkarak Hazan ve Shaver isimli iki tane araştırmacı da şöyle bir iddia ortaya atmışlar. Şimdi tekrar ediyorum. Ainsworth ve Bowlby'nin kuramı anne bebek bağlanmasını açıklar. Sorularda bu dört maddeden birini işaretleyebilmeniz için öncülde anne ile bebek arasında kurulan bağdan bahsetmesi gerekir. Ancak karı koca arasındaki, nişanlı bir çift arasındaki, sevgili bir çift arasındaki bağdan bahsediyorsa arkadaşlar o zaman Hazan ve Shaver'in romantik bağlanma kuramına odaklanmanız gerekecek. Yani soruda hangi kitleden bahsettiğini iyi bilmemiz lazım. Eğer romantik bir çiftten bahsediyorsa Hazan ve Shaver de şöyle iddia etmiş. Anne ve bebek arasındaki bağ ilerleyen yıllarda romantik ilişkileri etkiler.
Nasıl etkiler? Anne ve bebek arasında eğer güvenli bağlanma oluşmuşsa birey romantik ilişkisinde de bu yönde davranacaktır. Yani güvenli bağlanacaktır. Ne demek güvenli bağlanma? Hem kendine hem karşı tarafa güvenmek demek. Aldatılma kaygısı yaşamamak demek. Sürekli karşı tarafı takip etmemek, telefonunu kurcalamamak, neredeydin, nasılsın diye sürekli onun üzerinde bir kıskançlık baskısı oluşturmamak demek. Karşı taraftan bağımsız, karşı tarafın olmadığı ortamlarda da mutlu olabilmek, karşı tarafın da zaman zaman tek başına vakit geçirmesine saygılı olmak demek. Problem yaşayabilirler tabii ki bu çiftler. Ancak problemlerini oturur konuşurlar, paylaşırlar ve yapıcı bir şekilde çözebilirler. Güvenli bağlanma romantik ilişkilerin tek sağlıklı bağlanmasıdır arkadaşlar. Bir diğer bağlanma türü kaçınan bağlanma. Şimdi dikkat edin, burada bir ayrıntıyı size hatırla göstermek istiyorum. Kaçınan bağlanma kimde de vardı? Ainsworth'te, Bowlby'de de vardı. Orada da ne diyordu kaçınan bağlanmada? Anne ortamdan çıksa da ortama girse de önemsemez, umursamaz diyordu. Bakın kaçınan bağlanma Hazan ve Shaver'in kuramında aynı mantıkla isimlendirilmiş. Şimdi romantik ilişkilerde karşı tarafa kendini açmayan, paylaşmayan, derdini, problemlerini, sevinçlerini, duygularını, mutluluklarını anlatmayan, karşı tarafın da anlatmasını istemeyen, dinlemeyen, iletişime geçmeyen, problemleri konuşmaktansa örtbas etmeye çalışan, mümkün olduğunca ilişkinin sınırlı düzeyde yaşanmasını isteyen bir bağlanma türü. Hazan ve Shaver diyor ki arkadaşlar, bu bağlanma türü daha çok erkeklerde görülür. Kaçınan bağlanmayı iyi anlayabilmeniz için eğer Issız Adam filmini izlemişseniz o oradaki o filmdeki ıssız adam eşittir kaçınan bağlanmadır. Aklınızda böyle kalıcı bir örnek olabilir arkadaşlar. Üçüncü ve son bağlanma türü Hazan ve Shaver'de kaygılı bağlanma. Yine Bowlby ve Ainsworth'te de vardı kaygılı bağlanma. Burada da var kaygılı bağlanma. Bu bağlanma türündeki bireyler çok yoğun ayrılık kaygısı yaşarlar. Sürekli böyle yapışık ikiz gibi çift karşı çiftle bir arada olmak isterler. Onu hiç yalnız bırakmaz, kendisi de yalnız kalmak istemez. Çünkü yalnız kalırsa karşı tarafın kendini terk edeceğini düşünür. Ve bu yüzden aman beni terk etmesin diye hep böyle bir birliktelik e, olgusu yaratmaya çalışır. Aşırı kıskançtır. Sürekli takip etmek ister, sürekli kontrol etmek ister. Ve problemleri çözmek yerine büyütmeyi tercih eder arkadaşlar. Problemleri sağlıklı bir şekilde çözemezler. Hazan ve Shaver'in iddiasına göre de bu bağlanma türü daha çok kadınlarda görülür diyor. Erkekler kaçınan, kadınlar kaygılı bağlanma konusunda maalesef daha yaygın tavır sergiliyorlar arkadaşlar.
Bu kuramcıların haricinde, bu anne bebek bağlanması ve romantik ilişkilerdeki bağlanmanın haricinde Bartolomeu isimli bir kuramcı demiş ki bu bağlanmaları açıklayan kişiler bir şeyi gözden kaçırıyorlar. Sürekli kişinin başkalarına karşı olan bakış açılarıyla, düşünceleriyle durumu açıklıyorlar. Ancak unutulmamalıdır demiş. Bir de kişinin kendisini nasıl gördüğü var. Bakın dörtlü bağlanma, yetişkinlikteki dörtlü bağlanma kuramı normal arkadaşlık ilişkilerini açıklar. Yani nasıl romantik ilişki olmayan yetişkin arkadaşlık ilişkilerini açıklayan dörtlü bir tablodan bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi bu tabloyu ben böyle tek tek açıklamak yerine bu kavramların hepsini tek tek göstermeyeceğim. Daha doğrusu şöyle yapacağım. Bunların hepsini açıklayacağım. Ancak hem kuramın daha iyi anlaşılması hem de daha net bir fikir elde edilmesi adına bir bu tablo üzerinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi Bartolomeo ve arkadaşlarının iki boyutlu yetişkin bağlanma modeli, dörtlü bağlanma modeli. Bir benlik boyutu var, kişinin kendisini nasıl gördüğü, bir de başkaları boyutu var, karşı tarafı nasıl gördüğüne ilişkin. Eğer ki kişi ben değerli biriyim, karşı tarafta değerli diyorsa güvenli bağlanma gerçekleşiyor. Yakın ilişki kurar, tek başına hareket eder, arkadaş ilişkilerinde özerk davranabilir, gruptan bağımsız davranabilir, gruba uyma zorunda hissetmez kendini, yeri geldiğinde kendisini savunabilir, hakkını arayabilir vesaire. Karşı tarafa destek olur, ondan destek bekleyebilir gibi. Olumlu bağlanma. Ancak ikinci senaryoda kişi kendini olumsuz, yani değersiz, karşı tarafı değerli görüyorsa, olumlu görüyorsa, bakın ben değersizim ama karşı taraf değerli, o çok kıymetli, ben önemsizim. O zaman ona saplantılı bir bağlanma geliştirir. Hep yanında olmak isterim. Hiç ondan ayrılmak istemem. Sanki böyle böyle kanka gibi sürekli bir arada olmak isterim. Ama o bunu istemeyebilir. O benden başka arkadaşları da olsun ister ama kişi sadece kendiyle arkadaşlık etmesini ister. Çünkü bu ilginin bölünmesinden, bu avantajın kaybedilmesinden hiç hoşlanmaz. Ben değersizim, o değerli diyor çünkü. Bir de bunun tam tersi var. Ben değerliyim, karşı taraf değersiz. Ben olumluyum, o olumsuz. O zaman karşı tarafa değer vermiyorsam, karşı tarafı olumsuz adlediyorsam ona hiç umursamam. Kayıtsız kalırım ona karşı. Beni aramış geri dönmem, mesaj atmış cevap vermem, bir yerde buluşalım der buluşmak istemem. Kayıtsız bağlanma, ona karşı kayıtsız kalırım. Kayıtsız bağlanmak arkadaşlar. Son senaryomuz bu konuyla ilgili bağlanma türlerinden. Ben olumsuzum, değersizim ama karşı tarafta olumsuz ve değersiz. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar, o zaman diyeceğiz ki hiç ilişkiye girmeyelim. Ben zaten değersizim. E, o da değersiz. Yani ben bir şey paylaşılacak kadar değerli biri değilim. Kimse benim paylaşımlarıma değer vermiyor. E, ben de onun paylaşımlarına değer vermiyorum. E, o zaman hiç paylaşımda bulunmayalım. Yakınlık kurmayalım. İzole edeyim kendimi. Kabuğuma çekileyim.
Diyor. Yani korkulu bağlanma, burada korktuğu şey ilişkiden arkadaşlar, yakınlıktan, ilişki kurmaktan korkuyor. O yüzden Bartholomew da buna korkulu bağlanma demiş. Bakıldığında genel itibariyle konunun e, hatları bu şekilde. Bu bağlanma türlerini son kez vurguluyorum arkadaşlar. Bakın soruda kimden bahsettiğini iyi anlamanız lazım. Anne baba, anne bebek arasındaki bağlanma diyorsa Ainsworth'te Bowlby'deki o dörtlü bağlanma kuramına göre çözecek. Güvenli, kaygılı, kaçınan ve deorganize, düzensiz. Hazan ve Shaver diyorsa, yani bir romantik ilişkiden bahsediyorsa güvenli, kaygılı ve kaçınan doğru yanıt olabilir. Eğer iki arkadaştan yetişkin bağlanmadan bahsediyorsa yanıt ya güvenli, ya saplantılı, ya kayıtsız ya da korkulu olur. Bu dördünden biri olur. Sorularda özneyi yakalayıp ardından bu sınıflamayı yaparsanız hem doğal olarak birkaç seçeneği daha soruyu okumadan eleyeceksiniz, hem de doğru yanıtı bulmanız çok kolay olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.